Selamünaleyküm, merhaba değerli Volvo'daşlar. Şimdi şanzıman takozunu değiştiriyorum. Şöyle göstereyim size. Bu şanzıman takozu Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Bu da yeni aldığım bir şanzıman takozu. Çap farkı var. Yükseklik farkı var. Biraz 2 milim kadar. Şimdi 2 milim kadar yükseklik farkını nasıl gidereceğim arkadaşlar? Size onu göstermek istedim. Yani bu videoyu çekmemin amacı bu. Bunun altından bu çıktı arkadaşlar. Bu saç çıktı. Yani bu sacı buradan aldım. Buraya koydum. Yeni şanzıman takozumu da aldım. Bunun üstüne koydum. Ve aynı seviyeye ulaştı arkadaşlar. Şimdi kaynatacağım. Kaynattıktan sonra tekrar bir daha kesit alacağım sizler için. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, kaynağını yaptık. Görüyorsunuz. Şimdi bunu boyayacağız ve yerine takacağız arkadaşlar. Evet. Boyasını da bitirdik. Şimdi yerine takacağım arkadaşlar. Yerine taktıktan sonra sizlerle bir daha paylaşım yapacağım. Evet arkadaşlar, aracın altından yerine oturtturduk. Şöyle güneşi keseyim. Görüyorsunuz. Milimi milimine tam yerine oturdu. Bu arızalı olduğu için arkadaşlar vites geçişlerinde araba bir silkelenir. Devir aldıktan sonra araba düzelir. Yani normal seyrine döner ama ilk kalkışlarda motoru aşırı şekilde titretir ve içeriden vitesin sallandığını görürsünüz arkadaşlar. Videoyu eski parçayla baş başa bırakıyorum, sonlandırıyorum.